Biliyorsunuz ki bir ve yedi Nisan arası kanser haftası. Biz de bu haftanın önemine dikkat çekmek için e, şu anda karşımda Ali Hocam'ı ağırlıyoruz. Bize kanserde bitkilerin ne kadar etkili ve güçlü olduğunu anlatacak. Ee, ekran başından ayrılmayalım. Notlarımızı da alalım. Çok güzel kürlerimiz var çünkü.
Evet.
Ali Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Filiz Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gerçi biz bundan sonra iki haftada bir hep beraberiz.
Evet, öyle kararlaştırdık.
Evet. İyiyim, çok teşekkür ederim.
Güzel.
Hem de bugün çok enerji doluyum. Niye bilmiyorum. Baharın etkisi diye düşünüyorum.
Ne kadar, ne kadar güzel.
Ya da pembelerin etkisi.
Tabii bahar geldi. O da olabilir. Güzel görünüyorsunuz maşallah.
Ee, bu hafta kanser haftası hocam.
Evet.
Ee, kanserle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bize neler söyleyebilirsiniz?
Kanser dünyada ve ülkemizde maalesef çok hızla efendim artmakta olan bir hastalık.
Maalesef
Bunun e, pek çok sebebi var. Yani sadece sigara ve alkole bağlıyorlar. Bu değil. Bunun, bunun genetik de çok söylenemez aslında.
genetik, dış etkenler.
Yani o da bana göre çok e, tabii zayıf, zayıf bir şey.
O da mı yanlış bir bilgi?
E, en önemli şeyleri, yani bunda en etkili olan çevre kirliliği, tarım ilaçları, gıdalar, değil mi?
Genetiği bozulmuş gıdalar artık maalesef
E, tabii işlem, işlenmiş gıdalar, meyve, sebzeler, meyve ve, meyve ve sebzeler artık tarım ilaçları bol bol e, maalesef e, kullanılıyor.
hiçbir şeyi doğal yemiyoruz.
Bilinçsiz kullanılıyor. E, bununla alakalı artı tabii yaşadığımız e, ortamda büyük stresler vesaire. Bu ne yapıyor? E, bağışıklık sistemimizi son derece düşürüyor.
Aslında Ali Hocam şey de çok önemli değil mi?
Evet.
Bütün hastalıkların başı stres, üzüntü.
Tabii. Tabii.
Çünkü e, vücut sistemi öyle bir e, değişik çalışıyor ki bağışıklığınız düştüğü anda zaten bu hastalıkların hepsi vücudumuzda var. Ama en zayıf olduğunuz zaman sizi yakalıyor, ortaya çıkıyor.
Çok güzel söylediniz. Bu hastalık zaten bizim doğ, doğumla birlikte kanser hücreleri zaten bizde var.
Var.
Ama ne yapıyoruz? İşte biz bunu işte stresle, e, yanlış beslenmeyle vesaireyle tetikliyoruz. Tabii bunun e, artı olarak işte dediğim gibi tarım ilaçları var, efendim çevre kirliliği var, e, var da var. İşte yanlış e, kullandığımız bugün et diye yediğimiz tavuk ve sığır etleri var değil mi? Yani e, kırk günde tavuk mu olur?
Tabii ki.
Yani normalde üç ayda yetişen ve e, yenecek hale gelen tavuğu biz tabii
Eskiden tavuklarda bir saatte, iki saatte anca haşlanıyordu doğal olduğu için.
üç saat, iki saat tabii.
Tabii bunlar hocam biz buradan verdiğimiz her şey e, tavsiye, e, bitkilerin Ne kadar faydalı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz ama tabii ki öncelikle doktor kontrolünde kullanılması gerektiğini de bir kez daha vurgulayalım.
Konumuz konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Evet. Şimdi burada anlatacak olduğumuz şeyler doktor e, tedavilerini etkileyecek şeyler değil. Bu sadece tamamlayıcı, koruyucu, koruyucu ve önleyici olarak e, şey yapacağız.
Tamamlayıcı, ek.
Bir de tabii bazı kanser e, hastalarımız var. Maalesef öyle bir şeye geliyorlar ki, duruma geliyor ki çare yok. Artık çaresiz kalıyor. Ha, burada da zaten ismi de e, tamamlayıcı tıptır. Yani bizim tıbbi bitkilerle yapılan tedavinin diğer ismi tamamlayıcı tıptır. Burada da çaresiz kalındığında yine başvurulabilecek yöntemlerdendir. Lakin yine dediğimiz gibi doktor kontrolünde olursa, doktorun bilgisi dahilinde kullanılırsa çok daha güzel olur.
Kesinlikle. Daha iyi sonuçlar alınabilir.
Bizim tavsiyemiz bu yönde. Evet.
Peki tedaviye, yani kanser hastası biriyle tanıştığınızda tedavisine tabii ki mutlaka onun bir dosyasını tıbbi olarak şeyini inceliyorsunuz, geçmişini.
Evet.
Bunu destekleyici olarak hangi bitkiler ve nasıl kullanılmalı?
Şimdi Filiz Hanım, öncelikle ben bir doktor değilim. Zaten e, e, bir teşhis vesaire bilmem ne falan filan böyle bir <laughs> şey bizim değil.
Evet, biliyoruz. Siz değil Ali Hocam, tıbbi bitkiler uzmanı ve araştırmacı diyoruz sizin için.
Ama, <laughs> tabii, evet. Ama ne var? Ee, bizim e, böyle bir tanı konulmuş, tedaviye başlanılmış veya efendim ben kanserden korunmak istiyorum. Nasıl korunurum?
Bu da çok önemli.
Ha, nasıl?
Kanser olmak gerekli değil illa.
Değil tabii ki.
Kanserden korunmak için de yapabileceklerimiz.
Ha, neler yapabilirim? Nasıl bağışıklık sistemimi güçlendirebilirim? Veya almış olduğum, maruz kalmış olduğum işte gıdalardan, şundan, bundan, çevresel e,
Telefonların radyasyonlarından, her şeyden.
her şeyden, stresten biraz önce dediğiniz gibi nasıl korunabilirim? Etkilenmiş olduğum bu vücut, hücrelerin, kirlenmiş olan bu hücrelerimi nasıl temizlerim? Nasıl bağışıklık sistemimi maksimuma çıkartabilirim? Veya bağırsaktaki dost bakteriler dediğimiz probiyotiklerimizi nasıl zenginleştirebiliriz? Probiyotikler biliyorsunuz kansere karşı efendim e, bizim en güçlü silahımız.
Probiyotikler çok evet önemli.
Bu ne kadar zayıf olursa ki yüzde seksendir bağırsaklardaki efendim probiyotik, yani bağışıklık sistemi destekleyen efendim probiyotikler yüzde seksen civarında bağırsaklarda bulunuyor.
Probiyotik yoksa zaten bağırsaklarda birçok
Zaten hastalığın
e, nasıl diyeyim vitamin eksikliğiniz de çıkıyor ortaya.
tabii ki tabii tabii.
Çünkü bağırsak emilimi olmayınca işte B vitamini eksikliği, D vitamini eksikliği, bunlar her şeyi etkiliyor.
Evet. Her şey, her şey, her şey bağırsaklarda başlıyor aslında.
Demek ki ana temamız aslında bağırsak.
Evet ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Bunu da neyle yapacağız? İşte tıbbi bitkilerle önce hücrelerimizdeki toksinleri temizleyerek başlayacağız. Daha sonra ev yoğurduyla, ev sirkesiyle, efendim evde hazırlamış olduğumuz e, turşular vesaire kefirlerle bunu e, güçlendireceğiz.
Doğal.
Yani oradaki probiyotik sayımızı da artıracağız. Kanımızı da dediğim gibi toksinlerden, bitkilerle arındırırsak efendim e, müthiş bir şey çıkar ve kanser aslında korkulacak bir hastalık değil. Bana sorarsanız ve Uzak Doğu'da böyle bakılıyor. E, korkulacak bir hastalık değil. Baş ağrısı gibi düşünün.
Siz özellikle de Çin'de de bu konuyu çok araştırıyorsunuz.
Tabii baş ağrısı gibi düşünün, herhangi bir rahatsızlığınız gibi düşünün. Yani yani çünkü niye?
Grip gibi bir şey diyelim.
Yani o bölgede e, bir şeyler doğru gitmediğine e, dair e, size sinyal veriyor.
Vücut bir sinyal veriyor, evet.
Eğer o bölgedeki o arızayı giderirseniz ne olur? Eski sağlığınıza kavuşmuş olursunuz.
Peki hocam şey de oluyor, yani kanser tedavisi işte gerek tıbbi gerek e, e, bitkilerle atlattı. Neden daha sonra tekrar metastaz yapıyor? Yani neden başka bir yerde çıkıyor? Yani orada bitirdiğiniz hücreler, o kanserli hücreler demek ki bitmiyor. Vücudun bir yerinde tekrar çıkabiliyor.
İşte burada tedaviyi yarıda kesmek.
Hmm.
En, e, en önemli etken etki bu.
En önemli etki bu.
Bak, çoğukları tedavi yarıda kesiyorlar veya bilin gardları düşüyor, efendim e, tekrar stresli bir hayat, tekrar bir korku, endişe, bunlara en büyük sebepler.
Gardları düşüyor sanırım, demoralize oluyor.
Ama dediğimiz gibi bizim burada anlatacağımız tıbbi bitkileri doğru şekilde kullanırlarsa inanın bunu başarmış olurlar. Yani e, tıbbi bitkiler deyip geçmeyelim.
O zaman diyelim mi hocam, ekran başındaki e, seyircilerimiz kalem kağıtlarımızı alalım.
Evet.
Şimdi hocamız bize bu bitkileri ve e, birkaç da kürümüz var bununla ilgili anlatacak.
Şimdi bize ayrılan süre malum çok e, yani çok kısıtlı tabii.
Maalesef gönül ister ki çok saatlerce konuşalım.
Yani bunu saatlerce konuşabiliriz. Ama biz mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde nasıl e, bundan e, tıbbi bitkilerden e, faydalanabilirler? Bunu hemen hızlı hızlı bir şekilde.
Evet, sosyal medya hesaplarımızdan da bana, hocama yazabilirsiniz.
Ama şunu da yapalım. Evet, evet. Şunu da belirtelim. İleriki zamanlarda biz e, diğer programlarımızda her bitkiyi detaylı bir şekilde anlatacağız.
Hocam bir sonraki programlarımızda öyle bir güncelleme yapalım mı?
Tabii tabii. Yapalım.
Her programımızda bir bitkinin üzerine eğilelim.
Yapalım.
Sadece o bitkinin etkilerini, nasıl kullanacağını ve nelere iyi geleceğini konuşalım.
Evet. Nerede bulabileceklerini, bitkiyi nasıl tanıyabileceklerini, hatta kendileri bunu, değil mi? Bizzat çok daha güzel olur yani.
Evet. Tamam hocam, o zaman hemen başlayalım bitkilerimize.
Evet, onu yapalım. Evet. Ee, birinci şeyde, e, zan, bilmiyorum ben arkadaşlara bildirmiştim. E, onları bir yayınlayabilirlerse herhalde
Evet, ekrana bir alabilir miyiz hocamın kürlerini ve bitki tariflerimizi?
Zannediyorum ilk akciğer, ha, karaciğer, bağırsak ve pankreas e, kanseri için kullanılabilecek kür demişiz.
Ben okuyamıyorum hocam.
Tamam, tamam, tamam.
Gözlüğüm yok, uzağı görmüyorum.
Şimdi burada altı gram kadar e, eğir otu, yani şu ot. Burada e, bugün çok acil geldik, onun için çok fazla bir şey getirememişler.
Kırk kilidimiz var, eğir otumuz var, civan perçemimiz var.
kırk kilitimiz var ve civan perçemimiz var. Bu eğir otu Türkiye'de çok bilinen e, bir e, ve kullanımı çok yaygın olan bir ot değil. E, bu eğir otunun kökünden elde edilme. Diğer isimleri hazanbel vesaire gibi pek çok isimleri var.
En çok hangi bölgelerde yetişiyor hocam?
Yani daha çok böyle gölet, e, sulak bölgeler, nehir kenarları, e, baraj kenarları, e, oralarda daha çok yetişir. E, Türkiye'de çok bilinen bir e, şey değil fakat e, tıbbi açıdan çok değerli bir bitki. Özellikle Uzak Doğu'da e, çok sıkça kullanılan. Karaciğer kanserinde, akciğer kanserinde takviye edici, efendim tamamlayıcı ve destekleyici olarak çok sık başvurulan tıbbi bir bitki.
O zaman eğir otu için karaciğer ve akciğerde daha etkili diyoruz.
Hemen anlatalım, hemen hemen anlatalım e, nasıl kullanacaklarını. Bunu e, ince ince kıyabilirler, daha sonra havanda dövebilirler. beş altı gram kadar yeterlidir. Akşamdan e, bir bardak e, suyun içerisine, hatta bir bardaktan biraz fazla olabilir, soğuk suyun içerisine bırakacaklar. Sabaha kadar bu bekleyecek. Sabah bunu bir taşım kaynatacaklar ve bir kere fokurtatmaları yeterli.
Bir kere fokurdatacaklar.
Ee, fazla kaynatmasınlar. Bunu sabah kahvaltıdan on dakika önce bir yudum. Kahvaltıdan hemen sonra bir yudum. Öğlen ve akşamda aynı şekilde
Her öğünden önce birer yudum.
ve sonunda bir yudum.
Ha sonunda bir de.
Toplam altı. Yani üç öğünde altı, bir önce bir sonra. Altı defa kullanılacak. Fakat burada dikkat edilecek husus, mesela e, bunu ısıttık, kaynattık ya. Diğer kullanımda mutlaka benvari dediğimiz e, sistemde e, bir bardağın, bir şey tencereye bir su koyup, evet,
Evet. Yani benmari buharlı e, suyun üstüne bir kap koyarsınız, onun içinde ısınır.
evet, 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 yani bir su kaynatıyoruz. O suyun içerisine bardağı koyuyoruz. Her defasında sıcak içmek durumundayız. Bu ne işe yarar?
Soğuk içilmiyor.
Bu anlattığımız kür ne işe yarar? En önemli özelliği karaciğer sirozunda müthiş başarılıdır.
Aa, çok güzel.
Çok. Karaciğer sirozunda müthiş e, etkilidir. E, bunu kullananlar, biz burada verdiğimiz tarifleri kullananlar bize geri dönüş yapabilirler bununla alakalı. Ayrıca burada yine civan perçemi çayını ben e, sabah ve akşam, evet, geçen zaten program değil mi?
Siz civan perçemini çok önemsiyorsunuz, onu biliyorum. Kadınlar için olmazsa olmaz dediği bitkilerden biri.
Onu gelecek programda, gelecek programda genişçe onu anlatalım. Civan perçeminden başlayalım.
Tamam.
Bir de e, şey var ama neyse. Ne dedik? Karaciğer sirozu, karaciğer kanserinde, karaciğerde oluşan iltihaplarda vesairede on dört gün boyunca bu kürü yapacaklar.
Bir hafta ara verirler, bir hafta sonra tekrar aynı şeyi yapabilirler.
Bu kürü kaç e, seans yapılır ya da kaç kere uygulanır?
Şimdi şöyle, e, hayır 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 hayır.
Yoksa hayatlarında bir rutin haline mi gelsin?
E, bir on dört gün sonra hayatlarında çok şeyin değiştiğini görecekler. Yani ama bir e, tedavi alıyorlarsa yani e, o tedavi yine e, devam edecekler. Bu tedaviyi sadece destek olarak bunu kullanacaklar. Yani bunu sadece tek başına tedavi olarak e, kullanmalarını söylemiyorum.
Hocam çok kısa bir süremiz kaldı.
Buyurun.
kırk kilidi de hemen şöyle bir hızlıca geçebilir miyiz?
kırk kilidi değil. E, bunu da sonra bahsedelim istersen.
Öyle mi?
kırk kilidi mi bahsedelim? Ben bilmiyorum.
Yo tamam, zaten çok kısa.
Benim için önemsediğim budur.
Şöyle bir, bir dakikamız var hocam.
Bir de bir de karaciğer, şey akciğer için de bir ufak bir kür verelim.
Tamam.
Tamam mı? Yine eğir otu ve civan perçemi kullanılır. Çünkü bu karaciğer, akciğer kanseri de çok yaygın olduğu için bunu söylüyorum. Bundan ufak ufak parçalar alıp gün boyunca yavaş yavaş çiğneyecekler. Ve çiğnedikleri şeyi eğir otundan ufak bir parça kopartıp ufak ufak çiğneyecekler ve yutacaklar. Ve günde
Hocam yine sözünüzü bölüyorum affınıza sığınarak.
estağfurullah. Buyurun.
Ee, süremiz tabii ki e, bitti.
Bitti mi?
Ee, biz yine dediğimiz gibi civan perçemiyle kırk kilidi bir sonraki pro- programımızda, gerçi bir sonraki programımızda hocam kadınları güzelleştirecek e, çok güzel kürler, tarifler de verecek.
Tamam. Tamam. Tamam.
E, o arada da onları alırız. Biz şimdi çok ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Ben de teşekkür